Selamlar arkadaşlar. Yabancı bir kaynakta gördüğüm güzel bir soruyu bir iki ekleme yaparak sizinle paylaşmak istedim. Sorudan ziyade soruya nasıl yaklaştığımız çok daha önemli arkadaşlar. Onun için bu soruyu paylaşmak istedim. Hani yapamazsanız da hiç dert değil. Sadece izleyin, anlamaya çalışın. Çözümü anlasanız bile sizi geliştireceğini düşündüğüm sorulardan biri. Bu sorumuzda Telegram grubundan Sümeyra, Recep Çelik, Muhammed Alparslan Atu kardeşlerimiz için geliyor. Yukarıda kosinüs pi bölü on iki ve sinüs pi bölü on iki değerleri verilmiş. Burada bir denklem verilmiş. Bu denklemin sıfır pi bölü iki aralığındaki kökler toplamı kaç radyandır diyor. Yukarıda bana iki tane bilgi verilmiş. Aşağıdaki denkleme baktığınızda ona benzetebileceğim ifadeler var. O yüzden ona benzetmeye çalışalım önce. Bakın kök altı artı kök iki, kök altı eksi kök iki var. Dolayısıyla ben burada her iki tarafı öncelikle kök iki ile genişletmek istiyorum arkadaşlar. Denklemde her iki tarafı da kök iki ile genişletirsem şu gelir. Kök altı eksi kök iki bölü sinüs x artı kök altı artı kök iki bölü kosinüs x eşittir. Kök iki ile genişletirsem ne geldi? iki sekiz geldi. Şimdi dikkat ederseniz burada bölü dörtler de var. Dolayısıyla her tarafı dörde bölersem yukarıdan kök altı eksi kök iki bölü dört geliyor. Yani sinüs pi bölü on iki geliyor. Sinüs pi bölü on iki bölü sinüs x oldu. Benzer şekilde buradan da kosinüs pi bölü on iki, buradan da kosinüs x geldi. Ben ne yapıyordum? Her iki tarafı dörde bölüyordum. Burayı da dörde böldüğümde iki geldi. Burada payda eşitlediğimde arkadaşlar sinüs pi bölü on iki çarpı kosinüs x artı kosinüs pi bölü on iki çarpı sinüs x eşittir. Paydayı da diğer tarafa atalım. iki tane sinüs x çarpı kosinüs x geldi. Bakın sol taraftaki ifade sinüsün toplam formülü, yani sinüs pi bölü on iki artı x'in toplam formülü. Sağ taraftan da yarım açısı geldi. Yani sinüs iki x geldi. Artık sinüslü bir denklem elde ettim. Sinüslü denklemleri ben nasıl çözüyordum arkadaşlar? Bir tanesini sabit tutuyordum. Pi bölü on iki artı x'i aynen dışarı çıkartalım. Pi bölü on iki artı x. Sağ taraftaki iki x'i bir aynen çıkartıyordum. Artı iki k pi diyordum. Bir de pi'den çıkartıp pi eksi iki x artı iki k pi şeklinde ifade ediyordum. Şimdi buradan x'leri bulalım. Buradan x ne geldi? Pi bölü on iki eksi iki k pi geldi. Bakın bunu bu tarafa atıyorum. Ama k nasıl olsa tam sayı olduğu için eksi geçirmek zorunda değiliz. Artı iki k pi de diyebiliriz. K'ya eksi değerler de verebiliyoruz. Benzer şekilde bunu bu tarafa attım. Ne geldi? üç x oldu arkadaşlar. Bunu bu tarafa attım. on bir pi bölü on iki oldu. Artı iki k pi. Bir de üçe böldüm. on bir pi bölü otuz altı artı iki k pi bölü üç geldi. Şimdi ben sıfır pi bölü iki aralığında çalışıyorum. Dolayısıyla o aralığa düşecek şekilde şu iki eşitlikte k'ya tam sayı değerleri verelim. Bakın k'ya sıfır verdiğimde buradan köklerden biri pi bölü on iki geldi. E, k'ya bir verdiğimde zaten benim çalıştığım aralığın dışına çıkıyorum. Başka bir değer veremiyorum. Benzer şekilde bu ifadede k'ya sıfır verdiğimde kök olarak on bir pi bölü otuz altı geldi arkadaşlar. Bir tane köküm on bir pi bölü otuz altı k'ya sıfır verince.
Peki K'ya bir verseydim ne oluyordu? iki pi bölü üç artı on bir pi bölü otuz altı oluyordu. Bunu da on iki ile genişletin. yirmi dört, otuz beş pi bölü otuz altı geliyordu. Bakın şu aralığın dışına çıktık. Dolayısıyla K'ya burada da sadece bir tane değer verebiliyorum. Yani benim köklerim bunlar arkadaşlar. Bunların toplamı isteniyor benden. Bunları topluyorum. Bunu üç ile payda eşitledim. Ne geldi? üç pi. on dört pi bölü otuz altı geldi. Bunu da iki ile sadeleştirirsek eğer cevabımız yedi pi bölü on sekizdir diyebiliriz.